Sayın Genel Başkanımız geldi. Bir arkadaş geldi, genç bir arkadaş. Ee, Kartalspor'la ilgili bazı şeyler konuştu. Buradan açık yürek, yüreklilikle Kartalspor Doktor Altınok Öz'ü ilgilendirmiyor. Manşet. Kooperatif hissemi sattım. iki bin dokuzda iki bin dokuzda o zamanki ortağım olan arkadaşımız yüz yetmiş beş milyonumu oraya yatırdı. Orada duruyor hala. Geçen senede sigorta borcundan dolayı elli milyon Kartalspor'un sigorta borcunu ödemek üzere para ödedim. iki bin yirmi üçte yazın biliyorsunuz sigorta borcu sıfırlandı. Küfür yedim. Param bitti. Belediyenin parasını küme düştüğü sene üç milyon iki yüz elli bin lira para verdiğim sene küme düştü. Çok net söylüyorum. Tarsus Paf takımıyla çıktı son maça. Ceza sahasına girin penaltı yapacağız demelerine rağmen Kartalsporlu oyuncular ceza sahasına girmedi. Bunların başında da Utku denen çocuk var. Sonra Er, buradan da Erzurumspor'a gitti. Erzurum'dan da Keçiören'e gitti. Orta sahadaki uzun boylu Erzurumlu çocuk. O Erzurumlu çocuğu kim kontrol ediyorsa Kartalspor taraftarı ona hesap sorsun. Buradan net söylüyorum. Utku ve yanındaki orta sahadaki iki çocuk karşı alana top taşımadılar. O çocukları kim kontrol ediyorsa Kartalspor hesabını onlar versin. Buradan hepinize söylüyorum.
Eski başkanla mı bağlantılı onu
Bilemem, bulun. İpucu verdim. Onun için Kartalspor taraftarı benden özür dilemediği sürece, saldırdığı sürece Kartalspor'la hiçbir ilişkim olmayacaktır. Ben Kartal'ın parasını, Kartalların parasını amatör kulüplere vereceğim. Amatör sporculara vereceğim, gençlere vereceğim, çocuklara vereceğim. Buradan ilan ediyorum.